Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fallout 4'e kaldığımız yerden tam gaz hızına devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şu oyunu bitirmeye kafaya koydum abi. Merhaba. Konuşalım. Lütfen.
We've heard some very disturbing things about that you've been to the Institute, that you're actually working with those monsters. You're lucky we don't shoot you on sight.
You must have some faulty intel. I'm not working with them.
Perhaps.
Aa dur lan dur dur. Öyle değil, yalan söylemeyeceğiz. Adamlarla çalışıyoruz yani.
Get out of here.
We've heard some very disturbing things about that you've been to the Institute, that you're actually working with those You're lucky we don't shoot you on sight.
Who told you that?
I'm not about to divulge anything sensitive to you. Get the hell out of here and don't come back.
Desdemona.
Just leave. Just leave.
What the?
Abi dur. Yapacak bir şey yok ya. Kötü amaçla geldik yani. Her ne kadar istemesek de. Dur. Hazırlıklı olayım da.
We've heard some very disturbing things about that you've been to the Institute, that you're actually working with those You're lucky we don't shoot you on sight.
Peki bunu seçersek ne oluyor?
But I want to help you guys.
Far too little, far too late. There's no way we can trust Get the hell out of here and don't come back.
Tamam, bu seçenek de fena değilmiş. Bu seçilebilir bu arada.
We've heard some very disturbing things about that you've been to the Institute, that you're actually working with those You're lucky we don't shoot you on sight.
If you did that, it'd be your funeral.
You've overstayed your welcome. Get the hell out of here and don't come back.
Üzgünüm.
I lost him.
Sam!
Allah yapacak bir şey yok ya. Bir tık oyun boka sardı da artık geri de dönemiyoruz. Oğlum bir yandan da iyi vuruyorlar ha.
Dur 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 dur.
Fucking cat!
Keşke böyle olmasaydı ya. Ulan Fallout 3'te Railroad'a yardım ediyorduk. Şimdi herifleri mahvettik ya. Gerçi bu hareketi niye yaptım bilmiyorum. Az önce yanlışlıkla <laughs> sıktım adama da. Çaktırmayın yani.
Minimizing communication with rogue element.
Gidiyoruz abi. Şuraya bak. Buradan da gidemiyoruz ki. Abi o zaman Brotherhood of Steel'a da böyle saldıracağız. Yapacak bir şey yok.
Terminal should open this.
Daha hiç gerek yok. Terminalle merminalle. Direkt enstitüye gene. Ya gene kim kaldı ya? Oğlum kim kaldı? Kim ya? Heh tamam nihayet.
Sounds like those raiders at Libertalia were quite a handful.
And so, the work is done. I am sorry. I know it was likely difficult for you.
Çok.
It was tough. Yeah.
I assure you that there was no other way. Their fanaticism wouldn't have allowed it.
There is obvious.
Obviously one final threat the Institute faces.
There's just no end to this, is there?
There is, and we've almost reached it. Just one last
Brotherhood değil mi?
The Brotherhood of
hurdle. Steel covets technology and has made it clear that we cannot peacefully coexist come for us and attempt to take what we've spent so long creating.
They will eventually We need to destroy them.
Before they can destroy us.
Destroy them? What exactly do you mean?
I mean we eliminate all Brotherhood forces in the Commonwealth.
But the problem
Problem with the Brotherhood of Steel goes beyond the edges of the Commonwealth. It's not enough to destroy them here.
There are more of them out there in the world, Father. And they too will come for us.
You have something in mind if that happens.
I'd like to prevent it from happening in the first place. We will show them that if they interfere with us, the very technology they value so highly will be turned against them.
We will teach them that we
We can appear at a moment's notice, wherever we please, and they cannot ever stop better than to ever interfere with us again.
They will know
So we're just going to attack them.
There's a plan that's a little more involved than that.
Dr. Lee.
Lee should be expecting you in her lab. She can fill you in on the is of the essence.
Time
Hadi bakalım. Şu an var ya olabilecek en boktan oynanış şeyini seçiyorum ya. Doktor nerede lan? Ya şu an çünkü dümdüz. Abi kim varsa ihanet ediyoruz.
Unit X688 speaks highly of your combat skills.
Sırf şey için, enstitü için yani. Brotherhood'a ihanet ediyoruz. Railroad'u zaten sattık.
You should get to bioscience right away, sir.
Adam kalmadı yani.
We don't usually welcome outsiders. I hope you can appreciate your good fortune.
Dur bakalım.
Aslında var ya, burayı yıkıp yakmam lazım da işte. Shaun için şey yapıyorum.
At last, we have power adequate to our needs.
Surplus power should translate to increased efficiency and productivity.
Dr. Lee.
What can I do for you?
Sean says it's time.
Ah, that. Well, let's get to it. Dr. Orman, over here, please. It's time.
Not now. I'm still working over the code that the robotics sent over. The algorithm is a mess. It's not even close to peak efficiency.
It would seem we've run out of time. Let's go. We're going to cover the basics of the operation as it stands now. Dr. Orman has done most of the prep work, so I'll let her explain.
Okay, thanks. Is this really exciting, or is it just me? So, you know that the Brotherhood's main operation is at the airport, right?
I'm aware of that, yes.
Okay, good. If they were a little less intelligent, we wouldn't even be talking about this. We'd have just swarmed them with synths. But they're not idiots. They've managed to generate an EM field that's messing with our ability to relay in.
So we just relay onto the airship and sabotage it.
Won't do us any good. There's no direct connection between their robot and the airship. So the immediate area around their encampment is a no-go. They don't, however, have the entire airport. We can relay you into a point at the edge of the airport, and then you can get in and take down the generators.
We'll have the element of surprise, if nothing else.
Exactly. You'll have surprise on your side. Should give you some time before they can organize a real defense. For every generator you take down, it means we can start relaying in synths, giving you even more of an advantage. Oh, I almost forgot. Take these.
And these would be...
Oh, you'll like this. This thing, and I haven't come up with a good name for it yet. It basically deploys a beacon marker. Wherever they land, we can lock onto them and relay synths directly to that position. If there's a hotspot, you can drop synths right. We've only got a few of these, so put them to good use.
On.
Don't go tossing them into the bay.
Şu an var ya bir şey diyeyim mi? Bütün oynama hevesim gitti ha. Abi bir yandan çocuğumun istediği şeyi yapayım diyorum. Bir yandan karımın ölümüne üzülüyorum. <sighs> Bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Yani hangi tarafı seçersek seçelim mutlak bir yıkım oluyor. Şimdi gidip sadece intikam içinde bütün her yeri, buradaki bütün hani bu olayla alakası olmayan insanları da öldürmek istemiyorum. Bilmiyorum ki.
Okay, that's pretty good. I'm impressed.
I know, right? I mean, thanks. I thought it was me.
But still, it's just to help. Your real job will be to reach Liberty Prime.
To help.
You know the deal with that, right?
It's the Brotherhood's giant robot.
Right. They think it's their ultimate weapon. We're going to show them it's ours. We've taken everything we know, made a few modifications based on what we think they've done with it in the past 10 years.
And
This part was my idea. Uploaded the whole thing into a modified synth, capable of delivering the virus directly into Liberty Prime.
the little guy
Is going to be exposed and vulnerable, so you'll have to keep an eye on him. Make sure he doesn't get shot, you know?
I don't need some walking tin can to take them down.
Need? Maybe not, but we want to send them a message, right? Make sure they leave us alone for good. Turning Prime against them. So your end goal is ultimately pretty simple.
will do that.
Get to the robot, then hold the position while the synth does his thing.
Oh, and
Don't worry, we'll pull you out of there before everything explodes.
If you have any questions, now's the time to ask. Otherwise, they'll be waiting for you in the relay room.
What happens to Liberty Prime after this?
They'll be destroyed along with the rest of the Brotherhood.
What have I got for backup?
Once the generators are down, we'll be able to throw everything we've got at them. And I do mean everything.
Have we got a plan B?
We don't need a plan B. This will work. Anything else?
No questions. Let's do this.
Very well. Good luck to you.
Teşekkür ederim.
Dr. Li might not show it, but I can tell she's excited about having the reactor online.
Büyük mevzu başlıyor. Belki de oyunun finalindeyiz. Bilemiyoruz. Abi sen beni gene nereye gönderiyorsun ya? Ya benim bunların hiçbirinden yardım almamam lazımdı ya. Bu denli pişmanlık duyacağımı nereden bilebilirdim? Ne diyor? Tamam. Abi Reley'e gideceksek direkt şeye gitseydik ya. Boş beleş uğraştırdılar beni ya.
The Institute's a big place. It might take a while to learn where everything is.
Father has done remarkable things.
Hadi bakalım.
I would not exist were it not for him.
Hadi bakalım arkadaşlar. Belki de oyun bitecek artık. Bitsin de kurtulalım ya. Şu zamana kadar gerçekten yani sonundan memnun olmadığım yani ilk 10 oyun arasına çok rahat girer ya şu haliyle. Ya gerçi benim seçimlerim yüzünden bu hale geldi ama yani her türlü bir katliam oluyor yani. Bir savaş oluyor. Bir tarafı seçmek zorunda kalıyorsun. İnsanların birbirini yok etmesini engelleyemiyorsun yani.
Wait, what was that? Right here.
Ne oluyor lan? Büyük mevzu başladı arkadaşlar. En iyi silahlarımızı çekiyoruz. Institute Rifle tabi.
Shoot to kill.
Oha.
Help me! Can't feel my...
Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar.
Something's not right.
Oha. Oy. Arkadaşlar şimdi görüp görebileceğiniz en kötü şeyi göreceksiniz. İzleyin. Fat Man nedir? Nasıl kullanılır? Hadi. Geçmiş olsun. Vur. Hadi geçmiş olsun. Boom. Nükleer bomba atıyor direkt.
Dur abi dur, sakin.
Area clear. Contact lost.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Quick save atıyoruz gene. Bu da düştü. Var mı daha? Olmaz olur mu? Aa, o şey değil mi lan bana? Ulan konuştuğumuz insanlar var ya. Bir dakika bir dakika, zırh şu an paramparça arkadaşlar. Şu an zırh paramparça.
Over here! Over here!
Baksana her yerden geliyorlar şu an.
Ah! I can't move my arm!
İstediğin kadar güçlü ol. Beni tek gönderiyorlar. Arkadaşlar Allah aşkına zırhın her yeri gitti ya. Sniper var mı? Var, ver. Zaten bende sniper'dan bolda var ya. Kaskından vurmaya çalışıyorum ama olmuyor. Olmadı. Üstüne misille saldıracağım o zaman. Şu an karşılıklı misilleşiyoruz abi. Haydi alkol bağımlılığı başladı. Şimdi damage resistance bir tane psycho alacağız mecbur. Bizim karakter delirdi abi. Abi adam gibi bir şey varsa kullanabilir miyiz Allah aşkına? Combat rifle.
Search the area.
They can't hide from us.
Buradan girerim, vallahi girerim.
Won't be able to pick this.
Hadi be tüh.
Search the area.
Feci de geliyorlar ha.
What was that?
İçeriye biraz hızlı girersek.
Fire drill.
Ad Victoriam.
Rally! Can't feel my...
Burası tamam.
Leave no survivors.
Bu ne oğlum? Geri çekil, geri çekil. Zırhın anası satıldı şu an. Dur abi dur.
Ad Victoriam!
Göstereceğim ben size Ad Victoriam'ı da siz bekleyin. Abi vallahi oyunun başında diyorlardı War never changes diye. Savaş asla değişmez diye. İnanmazdık. Aha indi.
For the Brotherhood.
Aha biri geldi. Arkamda biri var. Şurada versene silah milah. Ver oğlum ver. Ay yanlış aldım.
Take no prisoners.
İçeriye geliyorlar ha. Çok inceden haberimiz olsun yani. Allah.
No mercy!
Allah sizi. Ya benim gene Fatman kullanmaya ihtiyacım var ya. Versene be. Şu Zamazingo var ya.
Take them all.
Surprise assault! Fan out!
Light 'em up.
Vur lan. Hadi geçmiş olsun.
Let me end your suffering.
Burası temiz de. Yavaştan bizim ekipmanlar bir tükenişe gidiyor. Aha. Abi şunları bir toplasana. Takılabilecek bir şey var mı üstümüze? Vallahi var. Zırhı birazcık tamir ettik. İki tane fusion core güzel.
Huh? Intruder alert!
Oğlum bir durun be. Right arm. Bu kötü, bunu at. Right leg. Bu da bitik. At bunu da. Left arm. 72. Bu daha iyi, bunu at. Bu daha iyi, bunu at.
Damn it! Taking fire! Taking damage!
Düş artık.
Ad Victoriam!
Tam biri düştü.
Area sweep now!
Oğlum nereden sıkıyorsunuz?
For victory!
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. 28 dakika oldu. Kusura bakmayın bir an tak diye durdurdum ama bir sonraki videoda kaldığımız yerden tam gaz devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.